70'i yaratsak. Nasıl yaratalım 70'i? Valla 5 çarpı 14'ten gelir değil mi? Deneyelim mi? Şöyle yapalım. Bunu 14 ile çarpalım. Bunu 14 ile çarpalım. Şimdi 14 çarpı 7 üzeri x eşittir 70. Bu kalsın, bozulmasın. 14'ü 7 kere 2 diye yazdım. Burası 7 üzeri x artı 1 oldu. Bu 2'yi de bunu yukarı aldım, 2 üzeri eksi 1 dedim. Her tarafın eksi 1. kuvvetini alırsam 7 üzeri eksi y eşittir 2 üzeri 1 geldi. Şu 2 yerine de 7 üzeri eksi y yazdım. Sanırım geliyor. Bu hala 70'e eşit. 70 ne demekmiş o zaman? 70 eşittir 7 üzeri x eksi y artı 1. Üstler toplanıyor. Evet, bence doğru yoldayız. 70 yerine yazıyoruz. 7 üzeri x eksi y artı 1 üzeri x artı 1 bölü x eksi y artı 1. Güzel. Şu arkadaşlar gitti. 7 üzeri x artı 1 kaldı. Bu da zaten 7 üzeri x çarpı 7 demektir. 7 üzeri x de 5 demekti. 5, 7, 35'tir. Yani bence de. Bence de. Ama ayıp ediyorsunuz. Yok değil mi elinde telefon? Yok yok. Yok canım. Yok. Bak bana buraya. Çıkacağım şimdi kapıdan bakacağım böyle kapıdan böyle kafayı bir uzatacağım. Hoplayıp kalacaksınız gece vakti. Bak şimdi. 2 üzeri x eşittir 5. 3 üzeri y eşittir 2. Bak bana. 50'ye ihtiyacın var. Kendi başınıza bir deneyin şunu. 50'ye ihtiyacınız var. 25 çarpı 4'tür. Sallıyorum. 25 çarpı 2'dir. Güzel. Nesi güzel? Bence hiç güzel değil. 25 çarpı 2. 50'ye ihtiyacım var. 50. Ne yapalım? Şunun karesini alsak 2 üzeri 2x eşittir 25 desek. Her tarafı 2 ile çarpsak. Şöyle şöyle. Sol tarafta 2 üzeri 2x artı 1 eşittir 50 geldi. Bence doğru yoldayız. Şu 50 yerine yazıyorum. 2 üzeri 2x artı 1 üzeri 3 bölü y çarpı 2x artı 1. Evet. Şununla şu gitti. 2 üzeri 3 bölü y kaldı. Anlaştık. Her tarafın 1 bölü y'nin kuvvetini alıyorum. 3 eşittir 2 üzeri 1 bölü y geliyor. Bunu da 2 üzeri 1 bölü y'nin yazamadım, kübü olarak görün. Dolayısıyla 2 üzeri 1 bölü y 3 ise 3'ün kübünden cevap buradan 20 7 olacaktır. Ya bence bu da zaten demiştim bu sayfadakiler güzel diye. Canavar gibi bir sorudur. Kaçtı bu? 51 numaraydı. Devam ediyormuşuz. Şimdi bir bu kadar da arkada size bırakılan ödev testlerinde var ama serttir bu sayfa. İkaz edeyim. Kaçacaksanız vakit kaybetmeyin. Bence şimdiden kaçın. Yapmayı denemenizi çok isterdim. 2 üzeri x eksi 4'ün karesi artı 4 üzeri x eksi 2'nin karesi eşittir 2 üzeri x artı 4 üzeri x eksi 6'nın karesi. Şimdi bakın. Nereden başlamanız gerekiyor? 2 üzeri x'e a dediğiniz takdirde 4 üzeri x a kare olacak. Bir de 10'un karesi var burada. O yüzden a üzeri 4'lere doğru gider bu iş. Bence bulaşmayın ona. Uzaktan baktığınız zaman şunu görebilmenizi arzu ediyorum aslına bakarsanız. Çok şey istiyorum farkındayım ama bunun içiyle bunun içinin toplamı ne yapıyor? 2 üzeri x artı 4 üzeri x eksi 6 yapıyor. Bakın buradaymış. Ya ayıp ediyorsunuz. Bak şimdi. Bunun içine a diyeceksiniz. A eşittir 2 üzeri x eksi 4. Bunun içine gelin b deyin. B eşittir 4 üzeri x eksi 2. Burası da a artı b oldu. Buna a dedim, buna b dedim. A kare artı b kare eşittir a artı b'nin karesi. Yani a kare artı 2ab artı b kare. Şu arkadaşlardan kurtulduk. O zaman 2ab eşittir 0'a. Ya a sıfırdır ya b sıfırdır ya da ikisi birden sıfırdır. Şimdi bunu sağlayan x reel sayıların çarpımı nedir diyor. Bakın a sıfırsa yani bu sıfırsa 2 üzeri x eşittir 4 olmalı. X eşittir 2'dir. Eğer bu sıfırsa 4 üzeri x eşittir 2'dir. Yani 2 üzeri 2x eşittir 2 üzeri 1'dir. X eşittir 1 bölü 2'dir. Bununla bunu çarp bir zahmet diyor. 2 ile 1 bölü 2'nin çarpımında 1'dir. Bu sayfa zaten iddialıdır. 53 numara. X, M birer doğal sayıdır. Burası bir sayının karesi diyor. Yani burası bir tam karedir diyor. Bakın şimdi. Burada ilk dikkat etmeniz gereken şey 2 üzeri 13. Nesine dikkat edeceğim diyorsun değil mi? Bence çok haklısın abi. Ben ne diyeyim sana ki? Vallahi ne diyeyim? Bence çok haklısın yani. Lan nesine dikkat edeceksin 2 üzeri 13'ün? Bildiğin 2 üzeri 13. Bir de artistik yapıyor ya. Şuna dikkat et, buna dikkat et diye. Yok abi dikkat etmeyeceksiniz bunda. Bak şimdi. Şu 2 üzeri 5'in karesi. Şu arkadaşın içinden bir tane 2 alırsanız kalan 2 üzeri 12'yi de 2 üzeri 5'i buraya koyarsanız buraya bir de 2 üzeri 7 koymanız gerekiyor. Şuradaki bunun önündeki artıdan dolayı buraya bir artı koydum. Ne yapıyor diyorsunuz değil mi? Artı. Şurada da bir şey kaldı. 2 üzeri bir şey. Bak şimdi. Bunu A olarak görürseniz A kare artı 2AB artı B kare. Demek ki 2 üzeri 7 üzeri 2'den 2 üzeri 14 olmalıymış burası. Yani M 14 olmalıymış. Burası A kare artı 2AB artı B kare, yani olduğu gibi A artı B'nin tam karesi formunda olacaktır. O yüzden bir şeyin karesi demişiz. O yüzden de M buradan 14'tür. 54 numara. Oh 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 oh. Buyurun yapın şunu ya. Hadi bekliyorum dermişim. Lan nasıl bekleyeceğim ki sizi? Bilmiyorum ki, durduruyor musunuz, durdurmuyor musunuz, yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Yapsana çocuğum hadi. Bak şimdi. Çok güzeldir ya. Ben size aslına bakarsanız eğer benim anlattığım her şeyi dinliyorsanız asal çarpanları ayırma fasikülünde buna benzer 3-4 soru anlattım. Bakın. Bir kere şöyle bir şey söyleyeyim ben size. M ve N doğal sayı diyor ya. Benim fikrim, konuşamadım öleceğim şimdi. Benim fikrim, eğer burada sayı deneyerek yapmaya başlarsanız kısa sürede bulamazsanız kaybettiğiniz andır. Bu soruyu değil, arka taraftaki diğer soruların vaktinden çalıyorsunuz demektir. Bak şimdi. Şöyle bir şey yapacaksınız. Şu iki arkadaşta 2 üzeri m parantezini alırsanız 5 üzeri n artı 1 kalır mı? Kalır. Buna bir tane artı 1, buna bir tane artı 1 koyarsanız burada bir tane ya bütün işin sırrı zaten o artı 1 koyabilmek. 102 oldu. Bunun yanına artı 1 koydunuz. Şimdi 5 üzeri n artı 1 parantezine alırsanız ne oldu? 2 üzeri m artı bunu şöyle gör 1 eşittir 102. Yani 2 çarpı 51 mi? Evet. Şimdi 2 çarpı 51 olacaksa m ve n doğal sayıysa ne olabilir? Bunun 2 olma şansı var mı? Var. N'ye 0 verirsen. N'ye 0 verdiğin takdirde burası 51 olur mu? 51'in 1'i buradaysa bu 50 olacak. M'ye tam sayı vererek bu iş olmaz. O zaman bu 2 olacakmış. M'ye gittim 0 verdim. Bu 1 1 daha 2 oldu. Şimdi bunun ne olması gerekiyor? 51 olması gerekiyor. 51 olması için burada 1 var. Demek ki bu arkadaş 50 olacak. Olur mu? Olmaz. O zaman şöyle yapacaksınız. 2 çarpı 3 çarpı 17 dedim. Bunu 6 çarpı 17 diye düşünelim. Yani 1 çıkarttığınızda çarpanlardan 5'in ve 2'nin kuvveti olacak. Demek ki 1 çıkartırsan bundan 5, bundan 1 çıkartırsan 16. M 4'müş, 16 1 daha 17 olacak. Buradan da 6 gelebilmesi için N de 1 olacakmış. Topla bunları diyor. Öh, değil mi? 5'tir. Vallahi duyuyorum size. Ha. 54 numaraydı. Güzeldi.